Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine ve öne çıkan uluslararası haberlere göz atıyoruz. Bugün altı Nisan iki bin yirmi beş. Fransa'da siyasi gündem oldukça hareketli. Le Figaro gazetesinden aktarılan bilgilere göre Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik yapılan son anketlerde Marine Le Pen ve Jordan Bardella seçmen niyetlerinde büyük bir üstünlük sağladı. Birkaç farklı siyasi senaryoya göre test edilen bu iki isim özellikle sağ kanatta oldukça güçlü bir destek bulmuş durumda. Anketler, Sosyalist Parti, Merkez Blok ve Radikal Sol'un dahil olduğu altı farklı konfigürasyonu değerlendiriyor. Ancak sonuçlar, Rassemblement National liderlerinin tüm senaryolarda öne çıktığını gösteriyor. Bu durum, yaklaşan seçimlerde sağın güçlü bir aday çıkarmasına işaret ediyor. Le Figaro'dan devam edelim. Ekolojik ve ekonomik etkiler bu hafta gündemde öne çıkan diğer bir konu oldu. Nice kentinde kruvaziyer gemisi seferlerinin sınırlandırılması kararı tartışma yarattı. Ekonomik etkileri üzerine yapılan bir çalışma, kararın ticaret odası için milyonlarca avro kayba yol açacağını öne sürüyor. Ancak bu hamle, çevreye olumlu katkılar sağladığı gerekçesiyle Metropol Belediye Başkanı Christian Estrosi tarafından savunuluyor. Estrosi, kaliteli hava koşullarını iyileştirmenin uzun vadede öncelik taşıdığını belirtiyor. Fransa'dan çıkıp uluslararası bir konuya bakalım. Ukrayna cephesinde gerilim devam ediyor. Le Figaro gazetesine göre Kiev'de bir füze saldırısı ve patlamalar sonucu çok sayıda kişi yaralandı. Ukrayna'nın hava savunma birimleri Kharkiv, Mykolaiv ve Odessa bölgelerinde uyarılar yayınladı. Özellikle Çernihiv üzerinden güneye doğru ilerleyen füzeler tehlike oluşturuyor. Olay, savaşın ekonomik problemler ve insani etkiler dahil olmak üzere krizler yaratmaya devam ettiğini gösteriyor. Şimdi Amerika'ya geçiyoruz. Le Figaro'da yer alan bir habere göre Trump hükümeti, kadın koruma ürünleri üzerine yapılması planlanan bir çalışmayı engelledi. Tarım Bakanı Brooke Rollins'in bu engelleme gerekçesi olarak erkek trans bireylerin regl döngülerini incelemek iddialarını öne sürdüğü ve bu açıklamanın kamuoyunda dezenformasyon olarak değerlendirildiği belirtiliyor. Bu adım, sağlık alanında hükümet politikalarının oluşturduğu ayrışmaların bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. Ve son olarak iç güvenlik reformları ile ilgili haberler var. Fransa İçişleri Bakanı Bruno Retailleau, Toulon ve Marsilya'daki halk toplantılarında sağın toparlanacağını ve yeniden güçlü bir konuma çıkacaklarını vurguladı. Le Figaro'nun haberine göre Retailleau, seçmenlerin doğruyu söyleyen bir politikacıya olan ihtiyacını dikkat çekici bir şekilde dile getirdi ve önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik çalışmaların sağ kanatta umut verdiğini ifade etti. Bugünün Fransa ve uluslararası gündemini aktardım. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.